Herkese yepyeni bir videodan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle size söz verdiğim bir içerikle karşınızdayım. Bunu bayağıdır istiyorsunuz. Benim de aklımda ama bence şu an tam yeterli bir zaman olduğunu düşünüyorum bu videoyu çekmek için. Çeyizime alıp memnun kaldığım ürünlerden bahsedeceğim size. Eğer çok uzamazsa video sonuna elektroniklerimi de ekleyeceğim ama muhtemelen uzayacak çünkü bayağı bir şey var. Aldığım her şeyden memnun kaldım neredeyse. Gelin hemen başlayalım. Böyle oturarak da çekmek istemiyorum. Ayakta anlata anlata çekeceğim şimdi ben size bu videoyu. Bu arada keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Ben iyileştim. Yani zonam geçti çok şükür. Bir tane takipçim olmuş ya. Instagram'dan bana yazdı. Çok üzüldüm. Ona da buradan acil şifalar diliyorum. Umarım bir an önce iyileşir. Saklama kapları ile başlayalım isterseniz. Çok fazla saklama kabım var ama iyi ki de almışım. Bu kadar almama rağmen bu bile neredeyse yetmiyor bana. Ve cam ve plastik olarak ağırlıkta. Olarak şu Karaca'nın vakumlu saklama kaplarını tercih etmiştim. Bunlardan bende 4 boy var. Şu an içerisinde gıdalar, yiyecekler olduğu için çıkarmadım hepsini dolaptan. Bunu da direkt gösterip götüreceğim. İşte böyle peynirlerimi koyuyorum vakumlu oldukları için çok ama çok kullanışlı oluyor. Bir diğerine salçayı koydum. Yine vakumlu olduğu için asla bozulmuyor. Üzerine de zeytinyağı koymuştum. Bunlar bayağı kullanışlı. Şu an Karaca'da da beyaz rengi var. Ben bunları böyle 2 al 1 öde kampanyasından yararlanarak almıştım. Cam ve vakumlu olduğu için bir tık benim aldığım dönemde de bir tık fiyatı pahalıydı. Kesinlikle değiyor. Bence böyle bir takım mutlaka edinmelisiniz. Çok kullanışlı oluyor. Yemek de saklayabiliyorsunuz. Ayrıca bu çok kalın bir cam olduğu için ben bunu tabii direkt buzdolabından çıkartıp ısıtmıyorum. Ocakta da yemek ısıtmada bayağı iyi oluyor ama dediğim gibi direkt buzdolabından çıkartıp ısıtırsanız patlayabilir. Çıkarıyorum birkaç saat önceden. Yemek bunun içindeyse ılınıyor. Sonrasında ocakta ısıtabiliyorum. Peynirleri götürdüm geldim. Şimdi şöyle ben de bu saklama kapların boy boy var. Bunları Madame Coco'dan almıştım. Bildiğiniz tupper kalite. Makinesine giriyor, mikrodalgaya giriyor, dondurucuya giriyor. Çok güzel. Mesela bu ikili ikili satılıyordu. Bu büyük karenin içinde bir küçük kare daha vardı. Mesela bu küçük dikdörtgenin bir büyük boy üzerinde dikdörtgen bir saklama kabı daha vardı. Böyle bundan bayağı var bende. Ama şu an gıda olduğu için içlerinde getiremedim. Ama bunlar da yeterli bence fikir edinme açınızdan. Böyle saklama kapları da edinebilirsiniz. Kalan kahvaltılıkları, işte salata olabilir, meze olabilir, meyve olabilir. Bayağı iyi saklıyor. Bunları da çok seviyorum. Yine Madame Coco'ya bakın. Geliyor bu tarz ürünler. Çok var zaten. Madame Coco'nun plastik kalitesi bence English Home'a oranla bir tık daha güzel. Şunları göstermeyi unutacaktım. Şimdi onları dolaba bırakırken gördüm. Bunlar böyle süzgeçli saklama kapları. Bunu ben şoka gelmişti. Şokta görmüştüm çeyiz yaparken. Çok ucuz bir fiyata almıştım. 10 lira ya da 15 liraya almıştım.
Bayağı kullanışlı. Ben ikisini almıştım. Şoka gelmişti. Turşu koyuyorum. Birine zeytin koyuyorum. Ama şu an ikisinde de zeytin var. Süzgecini çekiyorsunuz. Hatta göstereyim. Şöyle yine vakumlu kapaklı. Şöyle süzgecini çekiyorsunuz. Suyu içinde kalıyor ama bayağı kullanışlı. Ara ara BİM'e geliyor. Instagram'dan paylaşıyorum. Beni Instagram'dan takip ederseniz siz de alabilirsiniz bu ürünü. Çok kullanışlı. Şöyle saklama kaplarından devam ediyorum. Tupper bence bir evin olmazsa olmazı. Özellikle yeşillik saklama konusunda çok başarılı. Annem de kullanıyordu. Tupper'ın hatta bize şekşeki vardı. Böyle şeker saklama kapları vardı. Annem bayağı memnun olduğu için ben de aldım. Bir şöyle küçük boyunu aldım. Sera set olarak geçiyordu sanırım bu. Bir şöyle küçük boyutu var. Bunun içinde mesela şu an semizotum var. Şöyle iki adet de büyük dikdörtgen olanlarından aldım. Burada yazıyor işte. Şu sebzede yarım açık bırak, şu sebzede tam kapat diye. Roka, maydanoz, dereotu bunlara koyup saklıyorum. Çok fazla aldığım zaman maydanozu veyahut da dereotunu minik minik doğrayıp difrize atıyorum. Öyle de çok pratik oluyor. O şekilde de yapabilirsiniz. Ikea'nın bu kilitli poşetlerine koyup atıyorum. Şart değil, başka bir buzdolabı poşetine de koyup atabilirsiniz ama bu tupperlar kesinlikle çok kullanışlı. O zaman hemen şu minik saklama kaplarına geçelim. Bunları üçlü olarak ben BİM'den almıştım. Hatta aldığımda annem ay Betül ne gerek var? Çok gereksiz bir şey almışsın. Boşuna yer kaplayacak falan demişti ama kesinlikle gördüğünüz yerde alın. O kadar kullanışlı ki. Yarım soğan kalıyor, bunun içerisine koyuyorum. İşte yarım domates kalıyor, yarım limon kalıyor. En azından mesela normal bir saklama kabına koyup kaldırsanız unutabiliyorsunuz. Soğan mı vardı, ne vardı falan diye. Ama bunlarla hem görüntü olarak çok tatlı duruyor buzdolabında hem de gerçekten çok kullanışlı. Bayağı da geniş içleri şöyle bakarsanız. Ben üçlüsünü 11 liraya veyahut da 12 liraya almıştım. Yani çok kullanışlı. Kesinlikle bundan edinmelisiniz. Ben şu süzgeçlerimi de göstermek istiyorum. İkisi yine Madame Coco. Çok kaliteli. Özellikle şu çok kullanışlı. İkili olarak satılıyordu. Böyle patates süzmede, makarna süzmede veyahut da sebze meyve yıkamada bayağı iyi oluyor. Şu bu şekilde deliksiz, bu süzgeçli. Bunlar çok kullanışlı. Ürün alacaksanız bence kesinlikle Madame Coco'dan alabilirsiniz. Plastik kalitesi baktığınız zaman bile böyle anlaşılıyor yani, bayağı sağlam duruyor. Emaye karıştırma kabım. Şu an bir kapağı daha vardı ama bulamadım. Düşmüş herhalde dolabın arkasına. Bu bayağı büyük. Ben bunda hamur mayalıyorum, işte kek yapıyorum veyahut da patates püresi yapıyorum. Ocağın üstüne de koyabiliyorsunuz, pişirebiliyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Çok kullanışlı bir şey. Bendeki Neva markası. Gayet memnunum. Eğer bulabiliyorsanız bu markadan şu anda bakın alın, bence çok kullanışlı. Dediğim gibi bir şey çırpacağım zaman mikserle bununla çırpıyorum. Hiçbir yerde sıçratmıyor. Çok fonksiyonlu bir şey. Sadece bunu aldım ben karıştırma kabı olarak. Hem dediğim gibi ocak üstünde de kullanabiliyorsunuz. Puding de yapabilirsiniz. Bayağı kullanışlı.
Yine ne gerek var diye düşünüp aldığım bir üründü ama iyi ki almışım. Salata yaptığım zaman böyle sulu sulu kaldığımı hiç sevmiyorum. Babam da hiç <laughs> sevmez. Bu salata kurutucuyu ben BİM'den aldım. 40 liraya almıştım. Salata kurutmasının yanında ben bunun içerisine sebze meyve de yıkayabiliyorum süzgeçli olduğu için. Çok iyi kurutuyor. Bence gerek var. Evet, böyle yıkayıp süzülmesini bekliyorsunuz. Bayağı zaman alıyor ama bunun hemen yıkayın, böyle bir suyunu çektirin. Çok pratik oluyor salata yapmak. Bir tane salata kurutucu mutlaka edinin. Tefalin var. Evet, çok kullanışlı, katlanabilir olması açısından ama fiyatı çok yüksek. Hani gerek var mı? Bilmiyorum. Yeriniz olursa eğer bence gerek yok. Ben buzdolabının üstüne koyuyorum. Böyle arkalara koyduğum için çok fazla da görünmüyor. O yüzden bir salata kurutucu mutlaka edinin. Bu limon sıkacağımı da yine Madame Coco'dan almıştım. Hem limon sıkıyor hem de böyle kapatıyorsunuz. 7 liraya almıştım bunu da. Normal cam limon sıkacağım da var ama ben elim en çok buna gidiyor. Hem kapaklı saklama açısından da böyle kullanışlı olduğu için direkt bunu da sıkıyorum limonu. Neye geçelim, neye geçelim? Saklama kaplarından devam edelim. Cam olanlara geçelim. Şu Bambu markasına ait ahşap kapaklı saklama kabından var bende. Bu üçlü bir küçük boyu daha var ama şu an buzdolabında, onda da peynir var. Bunlar da güzel. Vakumu bence gayet iyi. Kahvaltılık ürünleri saklıyorum bunlarda genelde. Çok fazla yağlı yemek koymadım. Hani siner mi acaba tahtasına diye. Bu bence tamamen bir görsel. Zeytin, peynir, kahvaltılık ürünler bunlar da çok güzel duruyor. Yine aynı şekilde bunun kapları da fırına falan girebiliyor. Yani baktığınız zaman aslında bayağı bir fırın kabım <laughs> var benim. Çok kullanışlı. Ben camcıyım ya. Hani plastik de var evet ama böyle cam ürünleri çok seviyorum saklama kaplarında özellikle. Çok şık ve güzel duruyor buzdolabında da böyle yerleştirdiğiniz zaman. Sonrasında şu üçlü borcam seti. Bunlar da bayağı kullanışlı. Yine aynı şekilde fırına giriyor. Yemek saklıyorum. Granit tencerelerde yemek bırakmayı çok sevmiyorum. O yüzden bunlara koyup saklıyorum. Isıtabiliyorsunuz. Çok kullanışlı. Bir şey karıştıracağınız zaman, bir şey yapacağınız zaman yapabiliyorsunuz. Yine böyle üçlü bir bence cam saklama seti edinebilirsiniz. Ben A101'den almıştım. 50 liraya almıştım. Ara ara yine geliyor. Orayı takip edin. Hani en uygun bence oradadır. Farklı boyutunun olması da çok güzel. İçerisine bir şey de çırpabiliyorsunuz. Mesela şu küçük boyu da çok kullanışlı oluyor. Böyle kahvaltı falan hazırlarken işte bir şey yumurta çırpabilirsiniz içerisinde. Seviyorum bunları da, çok kullandığım ürünler arasında. Ben de şöyle bir de bunları Migros'tan almıştım. Çok soru geliyor bunlarla ilgili. Böyle bir dikdörtgen fırın kabım var. Bir de böyle yuvarlak bir fırın kabım var. Bunların içerisinde ben salata da yapıyorum. Veyahut da sofrada sunumluk olarak da kullanabiliyorum. Hem şık hem çok kullanışlı. Porselen Touch Me markasına ait. Bir bakın, Migros sanal markette daha geçen aya kadar vardı. Belki şu anda da vardır. Ama Çok severek kullandığım ürünlerin arasında yer alıyor gerçekten. Hemen böyle iki kişi olduğumuz için mesela bunda lazanya yapıyorum veya bunda bir tavuk patates yemeği yapıp fırına verebiliyorum büyük borcam kullanmaktansa. Borcamlarım da var kare, büyük ve küçük olarak. Ama genelde elim buna gidiyor. Böyle çünkü o cam olduğu için yıkaması falan böyle daha zahmetli geliyor bana. Su lekesi falan kalıyor ama bu direkt porselen. Fırına ver, yıka, hiçbir şey olmuyor. Çok kullanışlı. Hadi fırına giren ürünlerden bahsediyorken şunlardan da bahsedeyim. Bu biliyorsunuz Paşabahçe'nin bence en güzel serilerinden. Bunu ben fırına attım. Sufle yapmıştım. Hatta Instagram'dan çok soru geldi. Fırına giriyor mu, bir şey olmadı mı, çatlamadı mı falan diye. Yok hayır arkadaşlar, çatlamadı. İnternetten araştırıp almıştım ben bunu. Fırına da girebiliyor olması benim için bayağı bir öncelikti. Geçenlerde de hatta mantar sufle yaptım. O zaman da attım fırına, hiçbir şey olmuyor. Taş gibi sağlam maşallah. Çerezlik olarak kullanıyorum. Hem kahvaltıda kullanıyorum, hem tatlı yaptığımda kullanıyorum, hem fırına bir yemek yapacağım zaman kullanıyorum. Çok fonksiyonlu, kesinlikle ama kesinlikle alınması gereken ürünlerden bence. Dörtlü olarak satılıyor. İki takım var, 8'de almıştım. Çok kullanışlı. Kesinlikle alın bunu. Bu da yine Paşabahçe'nin. Bunlar da fırına girebildiği için benim için çok kullanışlı oluyor. Yine kahvaltılarda veyahut da çerezlik olarak da kullanıyorum. Cam ürünleri çok seviyorum. Birçok kubum var ama hani hepsini göstermeyeceğim. Zaten mutfak turu videomu izlerseniz orada bahsetmiştim. Ben şu an benim için en kullanışlı olanları göstermeye çalışıyorum size. Kek kalıbı alacaksanız da bence kesinlikle döküm alın. Bende 2 adet döküm kek kalıbı var. Bir tanesi dikdörtgen, bir tanesi de yuvarlak. Böyle kelepçeli bir kek kalıbım da var ama yuvarlakta kek yaptım. Daha dikdörtgende hiç yapmadım. Yuvarlak çok iyi çıkarttı. Hiçbir şekilde yapıştırmıyor. Dikdörtgen de öyledir diye düşünüyorum. Kek kalıbı alacaksanız kesinlikle döküm alın. A101'e bakın. A101'de çok daha ucuz oluyor. Trendyol'da falan da bence pahalı oluyor. Ya da bu indirimleri takip ederseniz hani böyle fiyat karşılaştırması yapın. Ben bakıyordum işte Trendyol'da ne kadar, A101'de ne kadar. A101'de çok uygun olduğu için ben A101'den almıştım. Takip edin A101'i ara ara. Kesinlikle almanız gerekenlerden. Bu rende. Ben çeyizimi almadım ama bunu kesinlikle çeyiz yapacak olanlara öneriyorum. Çok iyi çıktı ya. Ikea'dan aldım. Ben çeyizime böyle uygun AVM'den 10 ya da 15 liraya böyle işte hazneli bir rende almıştım. İşkenceymiş onunla rende yapmak ya. Bu o kadar pratik ki. Hatta Instagram'dan kullananlar yazmış. Elini falan kesen olmuş. Çok dikkat et diye. Gerçekten o kadar iyi rendeliyor ki. Bunu kesinlikle alın. Ikea'dan aldım. Burada böyle farklı rendeleme bölümleri var. Şu patates falan da herhalde. Tam bilmiyorum bu ne için burası. Şurası çok iri rendeliyor. Burası daha minik rendeliyor. Burada da böyle halka halka patates veyahut da salatalık dilimleyebilirsiniz. Kesinlikle alın. Yine Ikea'ya gitmişken hemen <laughs> Ikea'dan göstereceklerimi de göstereyim. Şu üçlü sos tenceresi. Ne yaparsam yapayım elim buna gidiyor. Şöyle biz daha evlenmeden önce Evi tuttuğumuz zaman almıştık bunu. Ufuk kullanmaya başlamıştı. O yüzden <laughs> altları böyle ne yaptıysam çıkmadı. Bir de herhalde materyalinden de çok böyle pahalı bir şey değil. Fiyatı çok uygun. Üçlüydü. Küçüğünde ben yumurta haşlıyorum. Bu büyüğünde işte çorba falan yapıyorum. Puding yapıyorum. Bu da yine aynı şekilde. Beşamel sos yapacağım zaman direkt elim bunlara gidiyor. Çok kullanışlı. Kesinlikle bu üçlü sos tenceresinden edinmelisiniz. Şöyle baharatlıklarıma gelelim. Baharatlık olarak ben şu bambu kapaklı baharatlıkları kullanıyorum. Çok memnunum. Hiç bayatlatmadı. İçerisine de şöyle kaşıklardan almıştım minik minik. Tezgahımın yanında duruyor, biliyorsunuzdur. Videoyu yeni izliyorsanız mutfak turu videomdan bakın. Böyle ben plexi rafa dizdim bunları etiket çıkartıp. Çok güzel, çok da kullanışlı. Bir tane baharatlık takımı var. Şunlar var. Bunları günlük olarak çok sık kullanıyoruz. Üst kısımları metal, iç kısmı cam. Bunlar da çok kullanışlı. Bir de şu Ikea'nın baharatlıkları var. Bunlar da çok güzel. Cam olduğu için bulaşık makinesine de giriyor. Hem ağzı geniş olduğu için yıkama açısından da çok kolay. İsterseniz hani atıyorum bundan bulamazsanız bu Ikea'dan alın. Böyle 3 takım dörtlü olarak satılıyordu galiba. Böyle 12 tane sizin için yeterli olur. Sofrada falan kullanmak açısından bence bayağı kullanışlı bunlar da. Kavanozlara geçmişken şunları da göstereyim. Ben bakliyatlarımı da bu bambu kapaklı vakumlu kavanozlarda saklıyorum. Hem bakın bayağı sert, hiçbir şekilde bayatlatmıyor. Hem görüntü olarak da bence çok şık duruyor. Böyle 6 adet büyük boyu, 6 adet de küçük boyu var. Keşke 10-10 alsaydım. Aslında yetiyor ama 10-10 alsaydım böyle sanki çerezlerimi falan her şeyimi koyabilecektim. Bir üçlü daha var bende bambu kapaklı. Onların içerisine de bitki çaylarımı falan koydum ama böyle bakliyat kabı almak istiyorsanız bence hem cam hem de vakumlu bambu kapaklı kavanozları alabilirsiniz. Bunları almanız şart değil. Ben reçellik alın diye söylüyorum. Böyle minik minik reçellikler alırsanız çok kullanışlı oluyor. Sabah kahvaltıda bir şey koyabilirsiniz. Veyahut da böyle kahve yanımlarında sunumluk olarak kullanabilirsiniz. Hani dediğim gibi ben bunları örnek getirdim şu an. Bunları ben Madame Coco'dan almıştım. Bu desenleri çok sevdiğim için beyaz da alabilirsiniz. Beyaz alırsanız her şeyle uyar. Keşke beyaz da alsaymışım ben. Kahvaltıda böyle bütün kahvaltı takımlarımda kullanabilirdim. Ama mutlaka böyle bir reçellik de edinin. Hemen şu köşedekileri de bitirelim. El rondosu. Kesinlikle ama kesinlikle alın. Tefal'in. Ben çok uygun bir fiyata almıştım. Şu an fiyatı ne kadar gerçekten bilmiyorum. Hani alın diyorum ama eğer uygunsa böyle 300-400 lira falansa <laughs> almayın. İndirim takip edin. Ben BİM'den almıştım 50 liraya. Çok kullanışlı. Hani mesela magnolia yapacağım zaman bebe bisküvisini falan bunda böyle un ufak paramparça edebiliyorsunuz. Soğan, domates, biber, aklınıza gelebilecek her türlü şeyi parçalıyor. Bendeki Tefal'inki çok güzel. Kesinlikle Hani alabiliyorsanız bundan alın. Şu katlanabilir hunim. Ben de böyle genellikle leğenlerim, süzgeçlerim falan katlanabilir. Toz alma leğenlerim de katlanabilir. Şu an birkaç tane katlanabilir leğenim buzdolabında. İçerisinde sebzeler var. Bunları Madame Coco'dan almıştım. Huni falan böyle çok saçma duruyor ya dolap içerisinde. Katlanabilir olduğu için hiç yer de kaplamıyor. Hani bu tarz ürünleri isterseniz katlanabilir tercih edin. Yer açısından size bayağı avantaj sağlıyor. Şuraya geldim. Bu su bardaklarını getirmemin sebebi şöyle göstereceğim. Ikea'dan aldım ben. Mesela şu şöyle bir takım. Çok severek kullanıyorum. Bir misafirim geldiği zaman bu şekilde şık olarak da kullanabiliyorum. Günlük de kullanıyorum. Yine bunlar aynı şekilde kadehlerimle uyumlu. Bana kalırsa bir su bardağı almanız bayağı işinizi kolaylaştırır. Her şekilde her şeyle uyabilen modeller. Ikea'dan aldım ben bunların hepsini. Şu hediyeydi. Bunlar Ikea'dan. Çok güzel bence. Özellikle şu takım hala Ikea'da var. Alabilirsiniz. Bir de şu çok zarif ve incecik. Böyle soda, çilekli soda falan yapıyorum. Story atıyorum Instagram'a. Soruyorsunuz Ikea. Bardaklarımın genelde çoğu Ikea. Şu su şişesi Paşabahçe'nin. Böyle akordiyonlu olarak geçiyordu sanırım. Evet. Bunu göstermemdeki sebep hani bir şık bir karaf ya da su şişesi alacaksanız bence bunu alın. Güzel. Tasarım olarak da çok şık. Sade. Sofralarda da çok güzel duruyor bence yemek masalarında. Hani böyle bir su şişesi tercih edebilirsiniz. Şöyle açıyorsunuz, dökülüyor. Şık. Ben tasarımına <laughs> aldanıp aldım zaten. Çok hoşuma gidiyor bu. Şunu da göstereyim. Ben sosluk almamıştım. Sonrasında bir ihtiyaç olduğunu anladım. Şöyle bir bakır sosluk aldım. Tereyağı falan eriteceğim zaman çok kullanışlı oluyor. İşte mantıyı olsun, çorbaları olsun. Böyle bir şey mutlaka edinin. Markasının bence hiçbir önemi yok. Ben bir marketten aldım. Ama kullanışlı oluyor. Kesinlikle böyle bir şey almalısınız. Yine sorulan ürünlerimden bir tanesi sağan setim. Böyle iki kişi olduğumuz için şu anda en büyük boyunda bir bardaktan pilav yapıyorum. Veyahut da böyle işte ne bileyim yemek ısıtacağım zaman veya az bir yemek yapacağım zaman bunları kullanıyorum. Yumurta pişiriyorum. Granit fırına da girebiliyor. Bu yanları plastik olmadığı için. Tek bir sıkıntısı var. Pişirirken bir şeyi ısınıyor. Evet, bunu <laughs> deneyimledim. Gerçekten ısınıyor. Hani ona yapılabilecek hiçbir şey yok ama böyle baktığınızda tasarım olarak da güzel, kullanış açısından da güzel. Granit olduğu için yapıştırmıyor. Korkmaz'ın bir sağan seti. Bundan da bayağı memnunum. Önce şunu göstereyim. Bu Tupper'ın bir kaşıklığı. Ben tamamen siyah olduğu için aldım. Ben aldığım zaman fiyatı da çok uygundu ama bir kaşıklık mutlaka bence bir evde olması gerekiyor. Böyle eğer tezgah üstünde tabağın içine koyayım görüntüsünü sevmiyorsanız mutlaka bir kaşıklık almalısınız. Şuradan silikon setlerimi bir alayım. Şunları ben büyük diye almıştım böyle. Renkleri çok hoşuma gitmişti. Bambu markasına ait. Bir geldi, annemle şoka girmiştik ama o kadar kullanışlı ki küçük bir şey yapacağım zaman, un kavuracağım zaman yani elim direkt buna gidiyor. <laughs> Mesela omlet falan yapacağım zaman bununla çeviriyorum. Gerçekten bu üçü çok kullanışlı. Bir de şöyle yine bambu saplı bir silikon set almıştım. Bu yumurta sürmek için. Bu da kaşık olduğu için böyle pilav falan yaparken bu da çok kullanışlı oluyor benim için. Böyle silikon setler edinebilirsiniz. Kullanışlı oluyor bayağı. Sonra şu gıda mandalları mı, paket mandalı mı ne deniyor tam adını bilmiyorum ama bunları da ben BİM'den almıştım. Kalan bir makarna olsun, bir şey olsun böyle bunlarla kapatıyorum. Hiçbir şekilde dökülmüyor, hava da aldırmıyor. Hani bunlardan da alın BİM'e falan geldiğinde. Ve en sevdiğim, en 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 sevdiğim silikon servis gereçlerim. Stap markasına ait. Bunun bende kaşık şeklinde olanı da var. Makineye de giriyor. Hiçbir şey olmuyor. Attım. Çok güzel ya. Görüntü olarak da çok güzel. Tezgah üstünde tutmak istiyorum ama tezgahım böyle bir tık <laughs> dar olduğu için, küçük olduğu için çok kullanamıyorum. Hiçbir şekilde yanmıyor, yapışmıyor. Yemek direkt böyle yağ gibi bunun üzerinden de akıyor. Fiyatı biliyorum pahalı ama sonuna kadar hak eden bir ürün. Bunu kesinlikle almalısınız arkadaşlar. Yani o derece söylüyorum. Ben setini tamamlamak istiyorum ama bir türlü fırsat olmadı. Tamamlayacağım inşallah. Siz de mutlaka bu servis gereçlerini alın. Ikea'ları aldım elime. Patates ezici. Ikea olması şart mı bilmiyorum ama ben Ikea'dan aldığım için bundan çok memnunum. Patatesin böyle cılkını çıkarıyor, yani canını çıkarıyor. Bu da bir Ikea'dan aldığım bir soyacak. Böyle burası silikon saplı. Çok kullanışlı. Çok güzel soyuyor. Kesinlikle almalısınız dediklerimden bu Ikea çırpıcı. Hiçbir şekilde topak bırakmıyor. Hani ne olursa olsun topaklı bir puding olsun, bir çorba olsun. Bununla karıştırın, bütün topağa gidiyor. Kesinlikle şu ikili seti de almalısınız bence. Sona geldik. Şu bıçak şef bıçağı olarak geçiyor. Sebze bıçağı. Çok güzel, keskinliği muazzam. BİM'den almıştım. Tefal markasına ait. Alın. Başka bir şey demiyorum. Şu solingenler. Elim sürekli ya buna ya bunlara gidiyor zaten. Küçük olduğuna bakmayın. Hatta annem geçenlerde dedi ya o küçücük bıçakla nasıl doğruyorsun falan.
Ama o kadar güzel doğruyor ki kereviz doğramak normalde biliyorsunuz ne kadar zor bir şey. Bu bildiğiniz kerevizi böyle patates soyar gibi soyuyor. Çok kullanışlı. Yani bıçak alacaksanız şundan bir takım mutlaka ama mutlaka almalısınız. Artık sona geldik. Bu bir küçük el rendesi. Bunu aldım. Ya bunu size göstermemdeki sebep çok kullanışlı. Mesela çorbanın üstüne biraz kaşar mı rendeleyeceksiniz? Direkt bununla rendeliyorum. Sarımsak mı rendeleyeceksiniz? Direkt bununla rendeliyorum. Çok kullanışlı. Ben BİM'den almıştım. Böyle bir şey de alın. Hani elinizin altında olsun. İhtiyaç bence bu. Kesinlikle ihtiyacınız olur buna da zaman içerisinde. Bir de size kesme tahtası önerisiyle geldim. Ne kadar çok sevdiğimi bence üzerindeki bu kesik izlerinden <laughs> anlayabilirsiniz. Ikea'dan aldım. Bunu et, tavuk ürünlerinde kullanıyorum. Bu da sebze ve meyvelerde kullanıyorum. Çok kullanışlı. Bulaşık makinesine de girebiliyor. Eskisin tekrar alırım. O derece söylüyorum. Mutlaka mutlaka bunlardan da alın. O ahşap kesme tahtaları böyle çok hijyenik gelmiyor bana. Evet, kullanıyorum sebzelerde. Böyle görüntü olarak tatlı ve şık duruyor bence. Ama böyle makineye falan atılmıyor. Böyle bir hijyenik gelmiyor. Ki gerçekten çok güzel. Cam kesme tahtaları var. Onlar da çok güzel. Hani ikisi arasında tercih yapabilirsiniz bence. Benim size göstereceklerim bu kadar. Umarım sizler de memnun kalırsınız alırsanız eğer. Gerçekten hani size memnun kaldığım ve elimin sürekli mutfakta gittiği ürünleri göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur. Merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz veyahut da istediğiniz bir link olursa yorumlara yazabilirsiniz. Daha önceki verdiğim siparişlerden bulabilirsem bulurum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.